Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün bir önceki videoda demiştim ki bana Buank veya Power Teach'e verdiğiniz gibi bana da görev verebilirsiniz dedim. Bir arkadaşımız da Bizon'la win al 100 like demiş arkadaşlar. Şimdi maça geçiyoruz. Arkadaşlar, normalde videoyu maça geçince başlatacaktım. Ama
I won my last match.
saniyeyi bekleyelim. Bu arada Bizon'la win almak harbiden zor çünkü arkadaşlar mesela Bizon bazen çok iyi oluyor, bazen yani çok kötü. Bu arada tek silahla mı oynayayım, çift silahla mı? Arkadaşlar bence çift değil de tek silahla oynayalım. Yani onu belirtmemiş. Neyse. Nereye atlayalım? Arkadaşlar sakin bir yere atlayacağım. Hem Bizon'u Livik'te bulmak, yani daha önce çok bizon aramadığım için bilmiyorum arkadaşlar Livik'te fazla bizon çıkar mı, neyse. Grab Bus değil de Blomster'a gideceğim de şu yoldan bir loot yapalım arkadaşlar hemen. Adam var. Allah, burada da şey varmış. Arkadaşlar iki silah oynayayım. Kanka sen de kusura bakma yorumu veren kanka. Şunu at. Çünkü yani belirtmemişsin bir de yani bizonla pek oynayamıyorum. Şunu at. Şunu da, şunu da. Şunu bırak. Arkadaşlar Erangel girseydik şimdiye 20 tane bizon bulmuştuk. Şunu alalım bir dakika. En kötü arkadaşlar bombayla falan win alırız. Neyse şimdi şu silahları almamaya çalışıyorum arkadaşlar. Kanka bizon bulamazsam mecburen tavayla ve bomba kullanacağım. Neyse arkadaşlar. Şunun mermilerini alalım. Abi acaba Erangel mı girseydik? Neyse. 3x at şu 4x'i, tamam. Abi şu evden bir bizon çıksın. Silahsız gitmek istemiyorum. M4 üzgünüm, seni alamayacağım. Bir şey soracağım arkadaşlar. Markette bizon satılıyor muydu? Hatırlamıyorum. Adam. Yani daha doğrusu bot.
Tamamdır. Çok güzel arkadaşlar. Adamlar bir sürü etrafta. M7 UMP. Bombasını alalım bari. Botlar bir durun. Arkadaşlar hemen atıyorum şunları. Biz ondan başka silah kullanmayacağım. Bu arada kısa video yapmayı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden short izlemiyorsunuz. Bu video uzun olacak. Arkadaşlar sabahtan beri bakın 4 dakikadır bizon arıyorum. 7.62'li bütün silahları bulduk neredeyse. İçinden bulamadığımız var mıdır bir düşüneyim. Sanırım yok. Şuradan bizon var mı? Ya bu nedir ya? At şunu. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Şu üç yere. Kanka biz onu bulduk bulduk bulmadık. Tava bomba. Şunu bir alalım. Bir şey diyeceğim. Ben şunu düşünüyorum. Ben tava ve bombayla nasıl win alacağım? Çünkü arkadaşlar ben biliyorsunuz ki tavayı güzel fırlatamıyorum. Ve biliyorsunuz ki ben bombayı yani çok iyi ayarlayamıyorum bazen. Bilmiyor da olabilirsiniz de. Biliyorsunuzdur diye düşündüm. Kaçalım. Arkadaşlar bu adam gerçekse bittik. Değilmiş arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar botu bombayla çekeceğim. Bir dakika bekleyin. Ya da boş verin, bombamızı boşa harcamayalım. Şunu bir alalım. Bir dakika. Arkadaşlar botu aldık. Şimdi bizon aramaya devam. Ben o bizonu bulamayacağım arkadaşlar. Ben biliyorum. Bütün 9 mm silahlarını bulduk. Bir tane bizon bulamadık var ya.
Bari fazladan tava bulsaydık arkadaşlar. Neyse, şurada araba var. Şunu şöyle yapalım bari. Şurada evler de var da. Bir şunlara da bakayım, belki vardır. Şunları at. Arkadaşlar, alana ölmemek için direkt gidiyoruz. Şu arabayı da alalım. Arkadaşlar, Livik'teki en sevmediğim arabayı bulduk. Abi bak, biz onu bulamadık. Üstüne bir de araba da zaten Livik'teki bana göre en kötü araba. Kanka bari tabancayla win al deseydin. P90 hiç bulunmuyor yani. Tabancadan 50 tane falan bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar, tavayla oynamak istemiyorum, tava bombayla, çünkü doğru düzgün bombamız da yok. Bir tane bombamız var. Bir dakika, buralarda bir market varsa daha fazla bombamız olabilir aslında. Buraya da bakıp direkt markete gideceğim. Şunu at. Arkadaşlar, geçerken bir de buraya bakalım. Yok. En yakın market şurada arkadaşlar. Arkadaşlar, buralarda da bulunuyor. Ne olur ne olmaz diye buralara da bakacağım iyice. Arkadaşlar, bakıyoruz. Smoke alalım arkadaşlar. Adamlardan en kötü kaçarız. Zaten markete de gelmişiz. En kötü bomba alacağız. Bırak şunları.
Ya şu silahları vermesene. Arkadaşlar şuradan bayağı bir bomba, biraz da bundan, tamamdır. Abi avuk istemiyorum. Oyun inadına arkadaşlar başka silah veriyor fark ettiyseniz. Oyun kanka ayıp, sabahtan beri bizon arıyorum ya. Kanka kusura bakma, görevini bizonla yapamayacağım. Bir şuradan gidelim. Arkadaşlar az kaldı. Bence bizon bulacağız. Şaka yaptım ya. Bizon nasıl bulalım? 6x buldum ve kullanamayacağım. Adam inşallah beni görüp de gelmez arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Neydi onun adı ya? Şu arkadaşlar yine adam vatozun üstündeydi. Bittik, geliyor. Orada bir. Arkadaşlar iki kişiler. Arkadan kaçabilir miyiz? Adam bize bakıyor arkadaşlar. Arkadan çaktırmadan kaçalım. Geliyor. At şunu çabuk. Arkadaşlar bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Biz onu bulsaydık daha iyi olurdu da neyse.